Selamlar. Bugün Clair Obscur Expedition otuz üç oynayacağız. Ee, senin bu senenin iddialı yapımlarından. Ee, ben de kendisini bekliyordum. Türü çok ilgimi çekmemesine rağmen oyunun fragmanları bayağı ilgimi topladı yani. Bir de üstüne gitti hani oyun çıkmadan önce baktık. Xbox Game Pass'ten oynay- oynuyorum bu arada oyunu. Bir gireyim bakayım dedim kaç puan almış. Oyun doksan iki puan almış ya. Bayağı iyi bir puan bu arada. Bazen Metacritic çok puanları şişirebildiği de oluyor. Ama bilmiyorum ya. Yani bayağı iyi puanlar toplamış oyun. Benim beklediğimden çok daha fazla. Ben böyle seksen üçlük, seksen beşlik en fazla bir oyun bekliyorum. doksan üstüne çıkan bir oyun oynayacağız. Ee, bugün de ilk izlenimiyle karşınızdayım. Bu arada her videoda yaptığım, her videoda ilk izlenimden önce söylediğim şeyleri tekrarlayayım. Bu böyle bir saat boyunca izleyeceğiniz bir ilk izlenim değil. Yer yer kesilen bir ilk izlenim olacak. Zaten videonun süresinden, dakikasından görmüşsünüzdür. Bu oyunun ilk bir saatini falan e, kapsıyor. Şimdi gelin bakalım e, Expedition otuz üç nasıl olmuş? Bu arada seçeceğiniz isme sıçayım. Çok uzun böyle ya. Bu akılda kalıcı bir isim değil ki. Saçma bir isim tercihi yani. Zaten oyunu yapımcıları da oyundan bahsederken Expedition otuz üç diye bahsediyor. O bile bence çok uzun. Neyse gelin ben bir ayarları yapayım, bir grafik ayarlarını falan filan bir bakayım. Sonra da oyuna başlayalım. Oyunun bana önerdiği şeylerde oynayacağım oyunu. Motion Blur'u kapatıyorum. Ee, açıkçası Motion Blur sevmiyorum oyunlarda. Yani bence görüntüyü böyle çok bok ediyor. Çok sevdiğim bir şey değil. Tek Motion Blur'u kapattım önerdiği ayarlar dışında. Şimdi gelin oyuna başlayalım. Bu arada oyunun türü, başta söyledim mi hatırlamıyorum. Oyunun türü pek ilgimi çeken bir tür değil. Hatta hiç oynamadım diyebilirim yani. Sıra tabanlıydı galiba o. Yani bu benim, benim için, bu video benim için, bu oyun benim için yeni bir türle tanışma gibi bir şey olacak. Bakalım türü sevdirebilecek mi bana?
Dim dam tarilam vacan s'en va dans aeternam et Gustave dom guardeam dilim di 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 la lutes sera dolilom seram dim dim da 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 dim dim da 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 dim da di dam dim dim da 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 dim dim da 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 dim da di dam. Dans là-haut sera ravi.
Arkadaki müzik şey gibi ya. Benim e, günlük hayatta böyle şarkı mırıldanırız ya. Dım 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 dım. Onun gibi bir müzik koymuşlar arkaya.
Clair obscur guarde peinture trouvera sans elle.
Clair obscur,
If you're gonna give someone flowers, you should probably do it before they wither and die.
What, the flower? Or Sophie?
Ooh, dark. Sophie would approve. Hey, you said it, not me. The others are waiting for you. You're supposed to be helping with the festival.
With what? Putting up three tables? They'll manage.
Ah, you underestimate Lumiere's enthusiasm for the expedition. There's at least five tables.
Marvelous.
Have you tried throwing with your other arm instead? If you could hit the paintress directly, that would actually be useful.
You know, hobbies don't always have to be useful. I'm enjoying the uselessness of today and readying my usefulness for tomorrow. <laughs> And soon we'll get to do a lot more than throw rocks.
That's what all the other expeditions said too.
Hey, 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 you know, you know they gave their lives to lay the trail for us, right?
Yeah, I know. Sorry.
Yeah.
You still got a flower to give, no?
Yes, yes. Just, I'm not sure how to start. After four years apart, what do I say to her on the day of her gommage?
You're asking me? I don't know. Sun's about to set, so be direct. Hey, Soph, been a while. Could we...
Başlayalım bakalım. Oyunun grafikleri bu arada çok etkileyici duruyor ya. Uuu. Ee, evet, oyunun grafikleri çok etkileyici duruyor ya. Bayağı beğendim.
All right, let's go. I'll accompany you there.
Lan bu ne hız?
Are you ready to see her?
Lan nereye gidiyorsun?
Yeah.
Köfte yağmurundaki adam koşuyor onun gibi.
Get ready.
Çok etkileyici çevre ya. Beğendim.
Borrowed the hooks from the Expedition Academy.
Expedition Akademi mi?
Come on, Gustav, speed up a bit.
Umbrella Akademi gibi bir şey olabilir.
Sophie will have already gommaged by the time you've arrived.
Demek ki biz bir takımız.
My head.
Bu arada oyunla alakalı hiçbir fikrim yok. Gerçekten söylüyorum. Yani normalde oyunlara girmeden önce biraz araştırırım. Şey yaparım. Bir de ben bu oyunun saat yedide çıkacağını düşünüyordum. Sabah onda değil. Hani araştırırım, bakarım hani o süre boyunca falan filan diye düşünüyorum. Hani oyun hakkında birazcık bilgi edinirim. Siz yani biraz bilgi satarım falan filan diyordum videoda. Hiç öyle olmadı. Saat onda çıkacakmış oyun. Mal gibi kaldım böyle, oynuyoruz işte.
Can't believe Sophie won't return soon.
Hiçbir fikrim yok. Ne hikaye ne oynanış.
She looks so much younger than you.
Yani bekliyordum oyunu.
Thanks.
She's popular.
Bir anda geldi, oynuyoruz işte biz de bakalım.
I'm sure she already has a necklace full of flowers.
Evet, tutorial ver bakayım bana. Oynamadım ki. A P büyük ihtimal yetenek gücüyle LoL'den azıcık hakimiz yani bu duruma. Hmm, base atak ve perilerden de A P kazanabiliyormuşuz. Tamam, atak yaparak bir A P kazan diyor. Yapayım. Hmm, target seçiyorsun. Tamam. Hmm. Şimdi onun şeyi. Tamam. Dodge. Hmm. Tamam. Oynadığımız bu karakter Gustav, Gustavo diyeyim. Gustave diye. Büyük ihtimal Fransız karakterler. Ee, iki skill ile başlıyormuş. Bana Y'yi kullandıracaksın. Tamam. Kullanalım. Tamam. Fazladan hasar vurabiliyoruz. Tamam, şimdi Peri'yi göstereceğim bana. Göster bakayım. Ha, Peri atağına da cevap verebiliyoruz. Okey. Overcharge.
For those who come after.
Çok etkileyici gözüküyor bu arada ya. Kazandık. Battle Loot, Kills, Ice demiş, tamam.
You won. Now, don't you feel better? I see your smile.
Güzel duruyor. Ee, evet. Baya görsel olarak da baya güzel duruyor.
All right, now, let's... Oh, the plaza is lively.
Tamam, sevdim. Mekanikleri sevdim.
Why people like to celebrate the gommage is still a mystery.
Büyük yani şu an iki skill ile başladık. altı skill'e çıkacak diyor.
Oh well.
Yani eğer bir de yani büyük ihtimal bir tane karakter kontrol etmeyeceğiz. Bir sürü karakter kontrol edeceğiz. İyi bir oynanış bizi bekliyor olabilir yani.
Got over. Why'd you wait until today to say something?
doksan iki puanından dolayı da bu yorumları kolayca yapabiliyorum.
Late, isn't it?
Gustav.
Gustav. Gustav diye telaffuz ediliyormuş.
I love you all.
Gustavo diye değil.
I missed that.
Bu arada karakterler canlı hissettiriyor.
I never faulted you for wanting to believe.
Aa, Sofie'ye geçtik. Peşimizden geleceksin ha. Aa. Bir dakika. Na- nasıl değiştirdim ben bunu? Aa. Tamam, koşmak için ben şey yapmıştım. R iki ile koşuyormuşuz. R T ile koşuyormuşuz.
And yet you didn't have children. I'm not having this conversation with you again. Not today. Do you care so little about the future of Lumiere?
Ya kardeşim sana ne çocuğum olup olmamasından ya.
I do. I'm not selfish enough to bring others.
Lavuğa bak. Ha, bir sıkıntı var o zaman. Taklaya geleceğiz büyük ihtimalle. Bence buradaki herkes taklaya gelecek. Çünkü son zamanlarımı sevdiğim adamla geçirmek istiyorum falan filan dedi. Acaba olay ne?
Headline about the expedition.
Nobody really cares about them anymore after their constant failures.
Expedition ne arkadaşım bu ne?
But that would make a wonderful underdog story.
Expedition kurs murs da dedi, bir şey demişti başta.
Okay, now I'm inspired.
Expedition Akademi demişti.
You really are a divine being, Sophie.
Don't forget,
I
Ne mesela onlar?
With this fine gentleman, I suppose.
we broke up.
That is of no consequence in the matters of love.
Lan tamam ayrıldınız da barışmadınız zaten, çiçekleştiniz, çiçek verdi falan filan.
I know.
Senin painting'ine sokayım ben.
How about showing me a... Come on, dodge your lady's beautiful moves. That was splendid. One more time. I was so enthralled that I completed the painting in an instant.
It's nice to know something of our in the world after today.
Peki bu çizimi yapmam, yapman için gerçekten bizim bir şeyleri dodge'lamamız ve savaşmamız mı gerekiyordu güzel kardeşim? İnsana derler ki sen geri zekalı mısın, aptal mısın, mal mısın?
It is I who thank you. It was a movie.
Bu arada bu geçiş çok şey ya.
I feel sorry.
Bayağı tıkır tıkır karakterler arasında geçebiliyoruz.
Who? The paintress?
Bazı oyunlar var. Bazı oyunlar var.
Bad.
Bunları menüden değiştiriyorsunuz.
Maybe she's a prisoner too.
Bu çok iyi olmuş. Her zaman.
Take care during the expedition. Gustave told me a lot of wonderful things about
Bak Expedition oğlum kıyamet günü falan mı? Bak orada otuz dört yazıyordu. Büyük ihtimalle o otuz üç olacak. Böyle bir şeyler, olaylar falan filan dönecek. Biz de oyuna başlayacağız.
About you too.
Kesin bak.
I see your apprentices.
Oh.
Gustave! Gustave!
Ses alayım da şey için
What?
Here, Sophie asked us to bring you your coat.
kullanırız.
We sewed up the sleeve so you don't have to keep rolling it up.
What? I know that face.
You mean a lot to them. I can tell.
Yeah, they mean a lot to me too. Legacy can take many forms, right?
Yeah.
You taught me that.
Right. I
Mimikler kaliteli. Ara sahneler güzel. Grafikler de bayağı iyi. Yani grafikler gerçekten göz alıcı ya.
wanted to see you well again. This too is your legacy.
Aha giyindik kuşandık bir şeyler olacak.
In a way.
Olayımız ne acaba bizim ya? Ulan bir kişi de açıklamadı. Bir örnek bile vermedi yani. Expedition şu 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 güzel kardeşim diye ya. Aha arkada bir şeyler dönmüş ama.
Burada da müzikler güzel. Bak oyun dünyasında son dönemlerde böyle, e, normalde genelde böyle çok büyük yapımcılar müzikleri çok iyi kullanıyordu. Şimdi böyle küçük yapımcılar, daha ismini az duyduğumuz yapımcılar bile müzikleri çok iyi kullanmaya başladı. South of Midnight'ta oynayanlarınız varsa mesela müzikler harika, çok iyi kullanıyorlar South of Midnight'ta müzikleri. Mesela burada da müzikler çok güzel ve çok iyi kullanmışlar aynı zamanda. Yani müzikler konusunda oyun dünyasında bir atılım mı gerçekleşiyor bilemiyorum. Güncel oyunları oynayanlarınız varsa müzikler böyle daha iyi kullanılıyor yani. Ha, oyunun ismini aldığı yer. Expedition otuz üç. Bu abla da kaybolacak mı acaba?
I'm here.
I know. I know.
Ana abla da gitti. Thanos elini şıklattı abi, herkes kayboluyor ya. Bu da örümcek adam mı? Yavaş yavaş herkes dümdüz beş saniyede kayboldu. Ablayla iki şey yaşayacağız, romantik an yaşayacağız diye adamı, kadını yirmi saatte gönderdik ya. Expedition yaşandı diye düşünüyorum. Demek ki Expedition böyle bir şey. İnsanların kaybolmasını falan şey yapıyor. Evet, geri geldik.
Let's at least check on Maelle and my apprentices.
Bizim aa, çocuklar ne alaka? Bunlar ne?
Gustave, we got something for you.
For your field notes. So when you come back, you can tell us everything.
They'll definitely want that for the museum. The complete record of the expedition that destroyed the Paintress.
Hmm, bunlar bizim öğrencilerimizmiş. O mu acaba? O değil lan, bu sarışın. Bizim kadın, aradığımız kadın kızıldı. Bu kim?
I knew I'd find you here. Have second thoughts about the expedition?
Allah kahretsin, o oymuş.
Please. I'm all ready to go.
Abi o arkadan öyle gözükmüyordu yalnız ya.
The rest of us only have a year left, but you've got nine good years before your gommage. You don't need to leave yet. It's a lot to risk.
One year out there is better than nine years in here.
Aa, ulan demek ki olay şu mu acaba? otuz üç yazdı ya mesela. otuz üç yazdığı için e, otuz dört, yani otuz dört yaşındakiler kayboldu mu? Bak şimdi dokuz yılım var dediğine göre bu hanım ablamız aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört yaşında falan. Demek ki bu adam otuz yaşında. Yani bu sayı her gittiğinde o yaştakiler kayboluyor. Çözdüm işi lan gene.
If anyone should stay, it's you.
Ah beni be, ah beni be.
This time, I'm not messing around.
Ya bırak bu işleri ya. Gel abisi, gel alayım seni aşağı.
No shame losing to a superior fighter.
Overcharge daha var, o yüzden Lumière'i asıl kullanacağım. Hadi. Overcharge, ben şimdi işini bitireceğim senin.
For those who come after. Not bad for the oldest man in Lumiere, eh?
Congratulations, you beat a teenager.
The chief counselor honors us with her presence.
Abla ne yapıyorsun?
What? Still mad I'm going?
This is the definition of a fool's quest. My brother's not usually a fool.
<sighs> Don't you have a speech to give?
Güzel bir hikayesi var gibi duruyor bu arada. İyi işlenirse, yani tasarladıkları
You mean the one you so kindly wrote for me?
Just suggestions.
hikaye güzel gibi duruyor. Her şeye yes yes diyoruz. Bakalım ne olacak bunun sonucu. Bir katkısı olacak mı bize?
Expeditioners. The Sword of Lumiere. We honor your dedication. We do not take for granted that you dedicate your final year of life to keeping hope alive for all of Lumiere. Tomorrow comes. Thanks to you. Expedition thirty-three.
Buranın kesin ismi Expedition Island falandır büyük ihtimalle. Aha bu kim? Odin geldi lan.
Get ready.
Oğlum gerçekten Odin bir gözünü bırakmış hatta.
You... You're old. How did you... How did you survive the Gommage? Which expedition are you from?
Abo. Güçlü bir abi gibi. Diyorum Odin. Taklaya getirdi hepimize.
He's not following. Putain! What the fuck? Who the fuck was that?
Merde! What do we do now?
Regroup at the rally point. The Indigo Tree.
Ulan bu adam birine benziyor ama kimin yüzü bu adam ya? Çok benziyor birine ya ana karakter. Baksana çok benziyor ya. Kimdi bu adam? Kim oynuyor bunu ya? Dark Souls boss'u geldi anasını satayım. Tipe bak. Dark Souls boss'unu eklemişler. Evet, oyunun ilk bir, bir saatini oynadık birlikte. Ee, güzel bir başlangıç, baya güzel bir başlangıç. Evet, sonunda bunlar da açılıyor, inventory falan. Evet, oyunun e, birlikte bir ilk bir saatini falan oynadık. Ee, oyunun yani şöyle söyleyeyim, ilk bir saatteki görüşüm, oyunu beğendim. Baya güzel duruyor bence. Ee, özellikle savaş mekanikleri ya görmedi, yani görmediğim tarz değil de gördüm de daha önce oy- oynamadığım bir tarz. Bakalım kendini sevdirebilecek mi bu tarz? Ee, göreceğiz. Çok bek ya çok bir şey beklediğim bir oyun değildi. Ama e, takip ettiğim bir oyunu tabii ki de. Göreceğiz bakalım. İyi bir başlangıç yaptı. İlk bir saati gerçekten güzel, iyi bir giriş yaptı bize. İyi bir prolog son sundu oyun bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz, e, beğendiyseniz videoyu çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.